Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimde ne var göstereceğim. Aslında bu tablet bizim ortak tabletimiz. Abimle benim ortak tabletim. Bu kanalı da öyle açmıştık ama abim hiç video çekmediği için benim kanalım oldu. Şimdi tableti göstereceğim. İlk önce tabletin hangi marka olduğunu söyleyeceğim. Samsung Tab A. Biz bunun sürümünü biraz daha doğrusu abim yükseltti. Normalde 8'di sürümü. Biz 10 yaptık. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bu arada tablet bayağı iyi. Sizin de almanızı tavsiye ederim ve biz bu tableti sadece eğlenme amaçlı değil. Bizim anneannemize gittiğimde ben derslerime giremiyordum bu koronavirüs süreci yüzünden. O yüzden de böyle bir tablet aldık. Tabletten giriyorum derslerime. Şimdi başlayalım. Açıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bunu Trendyol'dan aldığımız için Trendyol'un kendi şey olduğu için sponsor şurada. Şöyle sponsor. Size ilk başta zaten normal bizim yüklediğimiz uygulamaları göstereceğim. Çünkü normal bir telefonda ne olur? Bir sürü şey oluyor. Yani galeridir, YouTube'dur. Onlar oluyor zaten. Bizde de öyle. Abimin K12 Net diye bir uygulama var abimin. O şey var. Ondan var. Böyle bir sürü bir sürü oradan ödevlerini falan atıyor hocası. Ondan var. Buna hiç girmek istemiyorum. Çünkü bir sürü bayağı... Ha, bu arada Pema Koleji'nin kendi uygulaması. Teams diye bir şey var. Teams'te Microsoft Teams. Bunu şeye gidenler, Pema'ya gidenler bilir zaten. Pema'da, affedersiniz, dilim dönmüyor. Pema'da bundan var zaten. Parolası bilen bir sürü bir şey var. Şimdi kendi uygulamamı bir tane de şey var. E-okul var. Şöyle veli bilgileri falan. Benim veli bilgileri, aman öğrenci bilgilerimi göstereyim. Ama çok da bir şey yok zaten. Bir şey göstermeme gerek yok yani. Direkt oyunlara geçiyorum. EBA var. Zoom var. Brawl Stars var. Brawl Stars çok seviyorum.
Açılmadı. Bir dakika <laughs> arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars var. Arkadaşlar bu hesabımda çok da oynamadığım için bundan yok. Yani çok iyi bir hesabım yok. Annemin hesabı çok iyi. Bu arada benim hesaplarım 3 tane var. Birisi sizinle video çektiğim yer. Bu telefonda sizinle video çektiğim yerden konuştuğum, sizinle konuştuğum yer bu telefon. Ha bu arada bu hesabım Kraliçe Ecrin. Böyle. Şöyle hatta göstereyim. Şuradan. Şöyle. Kraliçe Ecrin. Diğer hesabım da Yıldız. Bu hesabımı çok geliştirmediğim için çok da oynamıyorum. Clash of Clans var abimin oyunu. Bu da aynı şeyden, türden. Aynı markanın oyunu. Bu arada abimin hesabının ne olduğunu söyleyeyim. Siz de abimle yani bunda öyle bir şey var mı bilmiyorum ama abimle siz de oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu hiç bilmediğim için hiçbir şeyini bilmiyorum. Direkt çıkıyorum. Ondan sonra Samsung Kids diye bir şey var. Onun yeni keşfetmiştim. Onlar var. Spotify var. Ondan sonra bir de Netflix var. Arkadaşlar Netflix'ten size önereceğim filmler var. Onları göstereceğim size. Filmler ve diziler. Bizim 5 hesabımız var. Halim Oğuz babamın ismi ama 2 tane Halim Oğuz var. Abdülhalim Oğuz ve Halim Oğuz var. Neden? Çünkü bir tane Halim Oğuz abimin bilgisayarındaki şey hesap. Abimin hesabı var bir tane daha. Muhammed Yusuf Oğuz. Abimin hesabı o da. Emine Oğuz da annemin hesabı. Ecrin Zelal Oğuz da benim hesabım. Arkadaşlar kahramanlığa hiç başlamadım ama güzeldir diye düşünüyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kendiminkini göstereceğim. Arkadaşlar benimki Project bir dakika.
Sinyal.
Magic Temsiz Bey'i size öneriyorum. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra Patron Bebeği de öneriyorum. Kral Şakir'in bir tane şey varmış. Bir şey varmış. Onu da öneriyorum. Ritmi Hisset de çok güzel. Ritmi Hisset'i izlemiştim. O da çok güzel. Ondan sonra başka izlediğim bir şey yok ama bir de ben şeyi izliyorum. Exatlon. Exatlon'u izliyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Babamın hesabından izlediklerim var. Babamın hesabı açılırsa tabii. Recep İvedik 6'yı da öneriyorum. Bunun kendi filmi değil ama çok güzel. Eğer ki size Stranger Things'i öneriyorum. İkincisi de daha yeni söyleyeceğimi söyleyeyim. Büyük abilerim için, ablalarım için Dark'ı öneriyorum. Babam çok beğendi herhalde. Çok izliyor. Dark'ı öneriyorum. Dediğim gibi Exatlon'u da öneriyorum. Zaten ben bitirmek üzereyim. Lucifer'ı da öneriyorum. Çok komik bir şey. Abim izliyordu. La Casa de Papel'de. Dün ben bir video izlemiştim de hangisindeydi hatırlamıyorum. Herhalde bizim ortak şeydeydi, hesaptaydı. Aşk 101 de öneriyorum. Benim buradan izlediğim yok. Bizim bu hesaptan, ortak hesaptan izlediğimiz bir şeyler yok. Abim adına, yani abimin yaşındakiler 15 yaş gibi kişiler için önereceklerim de var. Onlara bakıyorum. Arkadaşlar, abim Vikingleri sevmiyor ama izlemiş. Başka izlediği bir şey yok. Annemin bir tane vardı. O da bir tane izliyor. Dizi o da. Arkadaşlar 4 tane yok. 2 tane izlemiş. Birini Blackpink'in şeyini de ben izledim zaten. Burada Emine Oğuz de izlemeye devam et diye bir yer var. Oradan annemin yaşındakiler, yani 42 yaşındakiler için. Zaten 42 yaşındakiler benim videomu izlemiyordur.
Ama annelerini önermelerini istediğim şey var. Arrow ve Elizabeth diye Elizabeth Altın Çağ diye bir şey var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar kısa bir video oldu ama size tabletimi tanıttım. Herkesi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğen butonunu çökertin böyle. Sizleri seviyorum. Haftaya oda tanıtımı olacak. Çok bir şey göstermek istemiyorum. Sadece bir göz gezdirin diye göstereceğim. Arkadaşlar şu, daha doğrusu şöyle bir çevireyim. Şu arka benim masam. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, beğen butonunu çökertmeyi unutmayalım. Ailemizi büyütmek istiyorsanız büyütelim. Lütfen bana like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.